Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir karşınızdayım. Bugün arkadaşlar tekrardan Kral Şakir, Slenderman ve arkadaşlar Hello Neighbor gizli geçidine gireceğiz. Bakın arkadaşlar, e, Slenderman ilk defa geliyor ve sizin yorumlarınızda görmüştüm. O yüzden arkadaşlar Slenderman'i de e, buraya koyalım dedim. Sizler de bir sonraki bölüm hangisini isterseniz yorumları yazın. Ben de o gizli geçide gireceğim. Hadi bakalım. Bu arada şunu da söyleyeyim. E, bir önceki bölüm abone olup like atan elli kişi arkadaşlar. E, videonun başına koyacağımı söylemiştim. Şu anda sağda solda falan herhangi bir yerlerde e, o kişiler çıkıyor. elli kişi olduğu için hızlı hızlı şu anda geçiyorumdur ama e, abone olup like atan herkese çok teşekkür ederim. E, bu videoda da abone olup like atarsanız belki bir sonraki bölüm ya da iki sonraki bölüm bilemiyorum. Sizleri de buraya koyabilirim. Abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman başlayalım. Şimdi şimdi şimdi. Arkadaşlar ilk bir Kral Şakir'le başlayayım ben, tamam mı? İlk bir Kral Şakir'le başlayacağım çünkü önemli olan Slenderman gizli geçidi. Orayı çok merak ediyorum ve E, videonun sonuna saklayacağım orayı. Zaten orası da bayağı bir uzun olacak büyük ihtimalle. E, bakalım nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Şöyle ben aşağıya doğru bir gireyim. Şimdi Kral Şakir gizli geçidinden genelde böyle troll şeyler falan çıkıyor. En son bir labirente falan girmiştik. Bakalım hala aynı mı? Aa evet, hala aynı. Tamam, yine bu labirent çözmemiz lazım. Ben <laughs> labirent unuttum yalnız ya. Dur bakalım. Şimdi şunu alayım abi elime. Geri dönüş biletimiz burada valla. Şimdi şurada bir gizli bir geçit vardı. Evet arkadaşlar, bunu önceki bölüm bulmuştuk ve bulana kadar da harbiden aramıştık yani. Şuradaki morluğu görünce böyle açtık. Güzel. Şimdi bunlar abi dur diken, <laughs> tamam. Bunları hatırlıyorum. Bekle. Nereden gitmiştik biz? Burası yanlış oldu. Dur dur dur. Şurası da yanlış oldu. Şuradan gitmiştik galiba. Lan ne yapıyorsun? Abi bir dakika şöyle. Allah tamam. Heh şu sandık şöyle. Abi tamam tamam. Ay lan dur dur dur. Allah dört kalbim kaldı. Bakalım burada ne varmış. Abi bir dakika bu. Oba ninja şeyi. Abi dur, ölmeden bir de şuradan çıkabilirsem ben şöyle. Tamam tamam, iyiyim iyiyim. Kapatalım şurayı. Şimdi şunu şöyle atayım. Abi bu galiba şey, bu ninjaların attığı e, özel bir yıldız var ya. On, o arkadaşlar böyle dikenli bir şey sanırsam. E, yukarı çıkalım, hemen bunun testini yapacağım sizlerle beraber. Nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu arada arkadaşlar yarın okullar açılıyor. Onu da e, biliyorsunuz zaten. Nasıl düşünüyorsunuz? İyi mi düşünüyorsunuz? Kötü mü hissediyorsunuz? E, o konular hakkında da yorumlarınızı bekliyorum. Merak ediyorum yani sizlerin yorumlarını. Bakalım. Şöyle hop hop şöyle kapatalım. Tamam. Arkadaşlar şimdi ben bunu bir test edeyim. Şuraya atacağım. Hop. Of abi yalnız gidiş animasyonu gayet güzel. Bak alabiliyorum. Tamam. Şöyle çat çat çat. Abi ben bunu o zaman yanıma alayım. Ben bunu direkt yanıma alayım. Ee, iyi de vuruyordur bence bu. Slenderman'lere falan vururuz yani. Tamam şimdi arkadaşlar durun. Ben şimdi bir Slenderman gizli geçidine bir bakayım arkadaşlar. Bir göz atalım. Bakalım ne olmuş. En son arkadaşlar Herobrine e, portalı gelmişti hatırlıyorsunuz. Bakalım, Allah! Evet abi aynısı. Bu sefer de Slenderman portalı gelmiş. Buraya girmemiz lazım ama e, giriş kapalı. Portalı açmamışlar arkadaşlar. Orayı bizim açmamız lazım. O yüzden de sanırsam önceki bölüm olduğu gibi Hello Neighbor gizli geçidinden bir tane e, o portal şeyini almamız lazım. O portal kapısı gibi bir şey var arkadaşlar. Onu aç almamız lazım ve Sonra açmamız lazım. Allah kahretsin. Öldüm mü? Evet öldüm. Abi be. Ayağım orada takıldı, bir şey oldu, düştüm. Neyse. Bir daha yapalım abi. Bir daha yapalım. Sıkıntı yok. Şöyle hop. Ya Allah Allah. Bir dakika, nasıl ya? Arkadaşlar zıplamaya basıyorum ama orada basmıyormuşum gibi oluyor. Bakayım hop. Bak yine düştüm ama bu sefer geçtik. <laughs> Dur bakayım. Şöyle. Hop tamam, güzel. Şimdi şurada su vardı. Ben hemen suda şöyle bir kendime hop tamam. <laughs> Arkadaşlar şimdi Allah Allah, bir dakika. Bizim şifre şey yapan kapı gitmiş. Ee, şifreyi yazacağımız yer gitmiş arkadaşlar. Nasıl açacağız biz bu kapıyı? Demir kapı. Ee, o zaman bana düğme lazım, şalter lazım, ne bileyim herhangi bir şey lazım. Bir dakika. Aa, bu ne lan? Dur. Yay var burada. Yayı alırım. Yay nereye gitti? Ha, bana gelmiş. Ee, oklar var arkadaşlar. Şu okları da alalım o zaman. Şöyle. Tamam. Bu oklarla şu düğmeleri falan vuracağım sanırsam. Neden bunu yapıyorum bilmiyorum ama. Bir dakika. Aa, tamam tamam. Şu sandık arkadaşlar şu an büyük ihtimalle kilitli. Biz bunları vurduğumuz zaman o sandığı açabileceğiz. Hadi bakalım. Şöyle bir geçeyim o zaman yerime. Buradan vurmak çok zor olmasa gerek. Şöyle. Tamam, bu bir. Şöyle hop. Bu iki. Hop bu üç. Bu da dört. Bakalım açılmış mı? Şöyle arkadaşlar dalıyoruz. Daldım bakalım. Bu arada burada yani harbiden çok az bir şeyim var. Tamam, şalteri buldum. Hemen yükselmem lazım. Abi burası harbiden çok sıkıntı. Burada arkadaşlar boğulabilirim. Hadi hadi hadi, çıkacağım çıkacağım. Ölmeden çıkabilirsem yeter arkadaşlar. Şu an e, şey gitti. Nefesim gitti yani şu an. Canım gidiyor. E, önceki bölümlerde kaç kalple kurtulmuştum ben? İki buçuk kalple falan kurtulmuştum. Bu sefer sanki daha iyi kurtulacağız ha. Bir iki buçuk üç kalp yine olacak ama ya. Yok yok abi. Hadi dört kalp. Üç buçuk. Üç. Hayır olamaz. İki buçuk. İki ha. <laughs> Oo, son anda abi. Son anda kurtulduk şimdi. Ben burada kesin aşağı düşerim ya. Vallahi içimden bir ses aşağı düşeceğini söylüyor benim ama. Şöyle bir hop tamam, düşmedim, çok güzel. Şuradan arkadaşlar hemen şalterle burayı açıyorum. Ve işte bu. Arkadaşlar portal şeyimizi bulduk. Bir de buradan şimdi bir de gitmemiz var. Hop Allah. <laughs> Şuradan şuraya atladım abi. Uzun atlayış rekoru kırmış olabilirim. Şöyle bir hop hop ve bu kadar. Tamamdır. Dönüşte güzel geçtim şimdi. Tamam. Bunu arkadaşlar hemen gidiyoruz ve bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu tabii ki de oradaki portalın etrafına koyacağız ve portal aktif hale gelecek. Aynen bu şekilde. Evet, portal açıldı. Şimdi ben gereksiz şeylerimi bir atayım abi. Bunlar gereksiz. Yanıma sadece e, bunu alacağım arkadaşlar ben. Sadece bu e, ninja şeylerini alacağım ve gidiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, acaba Slenderman bize neler yapacak? üç, iki ve bir. Ve Allah geldik abi. Bir dakika, bir yere geldim ama burası neresi? Lan ben burayı hatırlıyor muyum? Lan burası bizim yere çok benziyor. Ama burası bir dakika şimdi. Ne bu abi? Of güzel. Bunları bir alayım. Setimi de getirmemiştim. Çok iyi oldu bu. Kılıcım da var artık. Bundan da var. Tamam. Bunlar bana şimdi yeter bile. Abi burası neresi ya? Bir dakika. Sanırsam arkadaşlar şu yolu takip etmem lazım. Orada hareket eden bir şey var.
Abi şurada bir şey var. Slenderman'e de benziyor. Boyu da upuzun. Oğlum vallahi Slenderman o. Ulan bittin lan sen. Gel buraya. Gel buraya. Allah. Arkadaşlar Steve'e dönüşüyor bazen. Bakın. Değişik değişik şeyler yapıyor. Gel buraya. Gel bakayım buraya. Canı da fazlaymış. Ulan bitireceğim seni. Bitireceğim seni. Tamamdır. Bu gitti. Bu bitti abi. Şimdi burası neresi ya? Bakın böyle değişik değişik yapılar var burada. Buraları keşfetmem lazım. Sandık var. Aa, tahta kılıçlı deri kask koymuşlar buraya. Tamam. Alırım. Sıkıntı yok. Şöyle girsem mi buraya ben ya? Oo, içerisi boş. Tamam. Devam edelim o zaman. Bu yolu takip edeceğim. Bakalım beni nereye götürecek. Abi Allah'tan sabah geldik. Buraya gece geldiğimizi düşünseniz arkadaşlar. Abiden gece gece çekilmez yani. <gasps> Abi iki tane. İki tane. Ben az önce birisini zor öldürdüm lan. Neyse dur, teker teker gelin diyecektim de ikisi de geldi. Gel bakayım. Gel bakayım. İkinizi de öldürürüm lan. Koyun çık aradan. Aradan çık koyun. Sen de ölme, öleceksin yoksa. Şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam, bu gitti. Senin de canın azdır diye düşünüyorum. Ve işte bu. Bu da öldü abi. Tamam. Şimdi buradan sola dönelim. Abi burada bir köy var. Bunlar ev sanırım. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şimdi. Buralarda birileri mi yaşıyor? Ne bu? Bu ne saçma bir yapı ya. Köy falan değil burası ama. Şurada sanki terk edilmiş bir okul var. Yarasalar falan var. Allah. Bu ne böyle? Girmek istemiyorum ama. Dur bakayım. Örümcek ağları falan. Bayağı eski bir okul anlaşılan. Şuradan bir çıkalım. Ee, evet. Biraz değişik bir yer burası harbiden. Şöyle devam edeceğim ben. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Labirent gibi bir yer burası ya. Ağaçlardan hiçbir şey anlaşılmıyor. Şurada arabalar mı? Aa, burada da bir tane var. Oğlum kaç tane var lan bunlardan? Herhalde bütün köyü bunlar sardı. Bunları temizledikten sonra eve gidebilirim ama. Hadi bakalım, tamam. Şurada da bir tane var. Evet, orada da bir tane var. Bir de orada bir ağaç ev mi var? Ne var orada? Değişik ağaç var. Baksanıza. Burayı bir araştıralım. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Tamam. Tamam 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 tamam. Şunlardan da atalım biraz değil mi arkadaşlar? Boşuna getirmedik biz bunları. Şöyle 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 şöyle. Ta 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 ta. Vaa! Abi bunlar hiç... Aha öldürdü. Hiç zarar vermiyor diyecektim ama veriyormuş arkadaşlar. Güzel bir şekilde öldürdük. Örümcek ağına takıldım. Allah. Tamam. Bu ne? Aa, burada gizli geçit var zannettim ya. Yokmuş arkadaşlar. Bakalım. Tamam, burası da bu şekilde. Bizim portalımız burada. Tamam, geri dönmemiz için orası şart. Ee, şimdi şimdi şimdi. Bu yoldan biraz daha devam edelim. Hatta var ya, ben burayı temizlemeden çıkmam ya. Bakalım şu ileride bir şeyler var. Aha, ev var orada galiba. Yok lan, araba mı o? Ne öyle değişik bir şey. Kamyona da benziyor. Dur bakalım. Aha, orada bir tane daha var. Arkadaşlar sanırsam bu köy bu Slenderman'ler tarafından ele geçirilmiş. Ve şu anda ben o köyü kurtarıyorum yani harbiden. Bana teşekkür etmeleri lazım ama köyde yaşayan kimse kalmamış. Şunları bir öldüreyim de belki birileri gelir. Şöyle tamam, bu da öldü. Başka kalmış mıdır ya? Bence başka kalmamıştır. Allah, sen ne yapıyorsun orada? Burası senin evin mi lan? Yarı böyle ne böyle her yer açık. Değişik bir evin var senin. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya arkadaşlar. Bunu da öldürüyorum. Ve bam. Tamamdır. Başka kaldı mı? Aha, orada altın falan var. Değişik değişik yerlere geldim abi ben harbiden. Şurada bir şey mi var?
Ha, inekmiş o. <laughs> Her şeyden korkmaya başladım. Şöyle gidelim bakalım. Galiba yolun sonuna geldik. Aynen bu kadar mı sanırım. Bakın burada altın falan var. Değişik bir şeyler var. Evet arkadaşlar, o zaman köyü bu şekilde temizleyerek Slenderman gizli geçidinde e, bu şekilde tamamlamış olduk. Ve videomuzun da yavaştan o zaman sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, bir sonraki bölüm hangi gizli geçitlere girelim yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ve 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 bay bay.